Herkese merhaba, Paranfil ekranlarına hoş geldiniz. Bir canlı yayınla daha sizlerle beraberiz. Ben Gözde Kılıç, 3 Ağustos Çarşamba günündeyiz. Bugün ana gündemimiz Çin-Tayvan arasındaki gerginlik, yüksek enflasyon ve ABD'deki resesyon endişeleri olacak ve en önemlisi yurt içine baktığımızda önemli bir gündeyiz. Çünkü TÜİK tarafından enflasyon verileri geldi. Enflasyonda bir artış olduğunu görüyoruz. Yıllık enflasyon %79.60 seviyesine ulaştı. Bugün piyasaları genel olarak değerlendireceğiz. Sevgili İslam Memiş konuğum olacak. Altındaki, gram altındaki, gümüşteki, eurodaki, kripto paralardaki son duruma bakacağız. Ama ondan öncesinde ben her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Bizler yayınlarımızı kripto para borsası Bitlo'nun sponsorluğunda gerçekleştiriyoruz. Sizler de tüm bu yayınlarımızdan çok daha kolay haberdar olmak isterseniz bizlere abone olabilirsiniz ve bildirimlerinizi açarsanız yayınlarımızı kaçırmamış olursunuz diyelim. Yayınımıza başlamadan önce sizden şöyle bir güzel bir beğeni rica edelim. Hem de bana ve ekip arkadaşlarıma biraz daha motivasyon olması açısından. Evet, çok uzatmadan hemen sevgili konuğum İslam Memiş'i davet ederek başlayalım. Merhabalar hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Gözde Hanım merhaba, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz hocam. Teşekkür ediyoruz. Harika gözüküyorsunuz bu arada.
Sağ olun.
Gündemimiz yoğun. Çok güzel, önemli konu başlıklarımız var.
Evet.
Hocam hem Çin-Tayvan arasındaki gerginlikten bahsediyoruz son birkaç gündür. Hem yüksek enflasyon, resesyon endişeleri hem de yurt dışına baktığımızda aslında önemli bir günde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü TÜİK tarafından enflasyon verileri geldi. İsterseniz yurt dışından başlayalım hocam.
Evet.
Yıllık enflasyon %79.60 oldu. 24 yılında zirvesi. ÜFE'ye baktığımızda orada da bir artış olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
O da 27 yılın zirvesinde %144.61 üfe. Hocam nasıl değerlendirirsiniz? Enflasyon artış gösterimi nasıl yorumlarsınız önümüzdeki dönem için ve şu an için?
Yurt içi piyasalar için bugünkü enflasyon rakamı önemliydi. Önemli bir başlıktı. Yine sürpriz olmayan bir yükseliş geldi ama %79.6, %80'i bulmaması işte insanların biraz daha kafa karışıklığına neden oldu. Çok da güvenilir gelmedi bu rakamsal değer. Tabii ki TÜİK verileri böyle açıklandığı için fazla söze de gerek yok. En son İTO %99 civarında bir rakam telaffuz etmişti. Bir beklentisi vardı.
Yine beklentilerin altında kalan bir rakam gördük. Umarım çarşı pazara raflara bu rakamsal değerler yansır ve insanlar da alım gücünün arttığını, enflasyon rakamlarının çarşı pazarda raflarda düştüğünü görür diye umut ediyorum. Ve haliyle de yüksek gelen bir enflasyondan sonra bütün dünyada özellikle bu ay sonrasında mevsimsel etkiyle birlikte biraz daha aşağı yönlü yumuşak bir iniş yapan bir enflasyon rakamı da bütün merkez bankaları ve bütün ülkeler için de sürpriz olarak algılanmamalı. Enflasyon rakamı konuşulurken tabii ki bugünkü kur ataklarını da tekrar anımsatmak isterim. Şu anda 17.93 lira, 17.95 lira aralığında bir dolar kuru var. Doların da güçlü duruşu enflasyonla mücadeleyi biraz daha olumsuz yönde etkilediği için yıl sonu tahminlerini Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası %60 seviyesinde revize etti, yukarı yönlü revize etti. Yine yıl sonu tahminimce de %62, %63 civarında bir seviyede kapatma ihtimalimiz güçlendi. Önceden %52 bir beklenti vardı. Bu beklenti %62'ye kadar yükselmiş oldu. Ama bugünkü ekonomik koşullarda bu güncellenen rakamsal değerler Eylül, Ekim sonrasında neler olacak, dünyada neler değişecek, küresel ekonomilerde hangi aksiyonları takip edeceğiz gibi birçok soru işareti var kafalarda. Şu andaki beklenti %60 seviyesinin üzerindeki yıllık kapanış beklentisi bugünkü ekonomik koşulları bağlıyor. Yani herhangi bir problem çıkmazsa yıl sonuna kadar dünya ekonomilerinde jeopolitik riskler, resesyon riskleri, gıda fiyatlarındaki fahiş artışlar vesaire yaşanmazsa beklenti bu yönde. Eylül ayı itibariyle gerçek bir para dünyasını hep beraber göreceğiz. Bakalım nereden gelmişiz, nereye gidiyoruz. Tabii ki burada önemli görevi olan kurum ve kuruluşlar var, STK'lar var. Mesela meslek odaları. Meslek odaları son aylarda biraz daha bu beklentilerini, biraz daha anketlerini kamuoyuna açıklıyorlar enflasyon rakamından önce. Özellikle bu enflasyon rakamlarını açıklıyorlar. Belli bir süre sonra işte biz bunu bekliyoruz diye bir anket çalışması yapıyor ancak bu anket çalışmasıyla olacak veya düşürecek bir süreçten geçmiyoruz. Herkesin kendine göre bir sorumluluğu var. Meslek odalarının, üreticilerin, tüketicilerin, işte kurum ve kuruluşların. Ancak bunların hep beraber bir araya gelmesi, işte Merkez Bankası beklenti anketini yukarı yönlü revize ediyor, onlar yukarı yönlü revize ediyor. Tamam, beklentiler yüksek, yükselmeye devam ediyor ama çözümle. Çözüme odaklı bir politikanın mutlaka gündeme gelmesi gerekiyor. Diğer önemli bir husus şu, mutlaka tarım politikalarında Bize zihniyet reformu yapmamız gerekiyor ülke olarak ve sistem olarak. Daha önemlisi verilen teşvik ve desteklerin arkasını da takip etmemiz gerekiyor. Çünkü devlet olarak bütün halkın hakkından ciddi anlamda vergi indirimleri, destekler, teşvikler, işte çiftçisinden tutun üreticisine kadar, bütün sektör temsilcilerine kadar düşük faizli kredi destekleri veriliyor. KDV indirimleri yapılıyor. İşte bunun çarşı pazarda, toptancılarda, marketlerde sık sık denetlenmesi gerekiyor. Bunun da takibi önemlidir. Ama yine geçen hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı ile Sanayi Başkanı'nın tartışmalarına Türkiye şahitlik etti. Devletin düşük kredilerle vermiş olduğu ucuz paralarla gittiniz, döviz stokladınız ve liste elimizde diye bir açıklama yaptı. İşte bugüne kadar ve bundan önceki yıllarda bu teşviklerin, desteklerin nereye gittiğini, fiyatların neden düşmediğini bugün daha net bir şekilde görebiliyoruz, anlayabiliyoruz. Ama soru şu, neden müdahale edilmedi, neden tespit edildiğinde gereği yapılmadı veya bundan önceki yıllarda neden tespit edilemedi gibi problemler de çok konuşulmaya başlandı ve bunların da artık insanlar şunu duymak istemiyor. Efendim siz gıdayı aldınız, stok yaptınız. Efendim siz şunu aldınız, böyle yaptınız. Siz parayı aldınız, döviz yaptınız gibi insanların birbirini suçlayıcı değil, biraz daha çözüm odaklı bir sürece girerse Türkiye, enflasyon rakamlarını düşürmek çok da zor bir şey değil. Bakın 4 mevsim alan nadir ülkelerden bir tanesi Türkiye. 3 taraf denizlerle çevrili nadir ülkelerden bir tanesi Türkiye. Ve hal böyle olunca da bizim enflasyonla mücadelemiz daha kolay olacaktır. Yanlış politikalardan bir an önce vazgeçmemiz gerekiyor. Şu anda dünya bütün merkez bankaları arda arda faiz artırıyor. Siz farklı bir politika izleyerek işte kur korumalı mevduat sistemi vesaire. Bu hamlelerle aslında maliyetleri daha çok artırmaya devam ediyorsunuz. Düşünseniz ya, siz bir vatandaşsınız, elinizde örnek verelim, 100 gram altınınız var, 10 bin dolarınız var. Bunu sisteme dahil ediyorsunuz ve risksiz bir şekilde getiri elde ediyorsunuz ve kur garantiniz var. Dolar yükselmiş, düşmüş, altın düşmüş, yükselmiş gibi maliyetle veya stresle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Ve toplum olarak bunu zaten hepimiz ödüyoruz. Şimdi toplum olarak zaten biz enflasyonla mücadele ediyoruz. Alım gücümüz azalıyor ve toplum olarak biz diğer para sahiplerinde maliyetlerini üstlenmiş oluyoruz. Yani biz artık nereye kadar dayanabileceğiz ve dolayısıyla bizim bundan sonraki süreçlerde eğer gerçekten bir zihniyet reformu yapmazsak, eğer gerçekten elimizi taşın altına koymazsak, yani kurum ve kuruluşlar sadece öngörü ve tahminlerini söyleyerek yapacağız, edeceğiz, görüyoruz söylemleriyle tekrar oyalama metotlarını gündeme getirirse burada maalesef başarılı olma olasılığımız çok zayıf. Çekirdek enflasyon rakamlarında da artış var. Bunlar da geçen sene Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bunun çok önemli olduğunu ifade etmişti. Evet, çok önemli ama burada da yükseliş var. Ama şunu hiç kimse inkar etmiyor.
Baltayı ortaya vurmak lazım. Adaletli konuşmak lazım. Dünya genelinde ciddi bir enflasyon belası var, ciddi bir ekonomik kriz var. Bununla herkes mücadele ediyor. Eyvallah. Bunu zaten hiç kimse inkar etmiyor. Ama bu topun %80'ini o tarafa atacaksınız diye bir şey de yok. Ve dolayısıyla %80 bizim kendi problemimiz, %20 de evet dünyanın kendi problemi. Ama dünya bu problemi aşmak için, mücadele etmek için de farklı hamleler yapıyor. Mesela gıda tarafında, tarım politikalarında, işte ülke merkez bankalarının faiz kararlarında farklı hamleler yaparak bunu bir şekilde mücadelesini veriyor. Biz içeride sadece KDV indirerek veya para desteği vererek bu süreci atlatacağımıza inanıyorsak burada bir yanılgı vardır. Bu yanılgılardan bence bir an önce dönmek gerektiğini düşünüyorum.
Hocam çok güzel bir noktaya değindiniz. Çekirdek enflasyonda da bir artış olduğunu görüyoruz. Yani gıda ve enerjinin dışındaki enflasyona baktığımızda orada da bir artış var.
Evet.
Az önce de dediniz hocam, dolar kurundaki artış enflasyonun artışını etkilemeye, güçlendirmeye sebep olmaya devam ediyor diye.
Evet. Evet.
Hocam peki dolar tarafında hangi seviyeleri bekleriz? 17.94 seviyeleri, 18 sınırına çok yakın bir bölgedeyiz. Kur atakları gelir mi yoksa oradan bir geri çekilme bekler misiniz dolar tarafında?
Dolar şu anda gereğinden fazla değerli. Neden gereğinden fazla değerli? Şu anda dolar endeksinin 2-3 hafta önce 109 seviyesine kadar yükseldiğini hep beraber gördük. Ama şu anda 105.97 seviyesinde, yani dünyada doların değer kayıp süreci var. Ama bizde tam tersi, dolar endeksi 109 seviyesine 105.97 seviyesine kadar geriliyor. Bizde de 17.40 seviyesinden işte 18 lira seviyesine kadar ataklar var. Bu demek ki içsel problemle alakalı. Yani dünyanın doların uluslararası piyasadaki değeriyle alakalı bir şey değil. Yani euro dolar paritesinin bir seviyesine gerilemesi, resesyon fiyatlaması, Fed'in faiz artışları, bunlar dışsal sebepler. Ama şu anda dediğim gibi doların uluslararası piyasalardaki değeri düşmüşken, euro dolar paritesi 1 seviyesinden 1.02 seviyesine kadar yükselmişken demek ki bizim burada içeriye kendi problemlerimize odaklanmamız gerekiyor. Şu anda 17.95 lira seviyesinde, ben çok yüksek bir rakam gördüğüm için ve düşündüğüm için dolar tarafından uzak durmayı tercih eden bir yatırımcıyım mesela bireysel olarak. Ancak bu tekrar yükselişini devam ettirmeyecek anlamına gelmiyor. Mesela yılın son çeyreğine bakalım. Bugünkü ekonomik tablo ve bugünkü ekonomik koşullar yıl sonunda dolar TL kurunun işte 20-21 lira aralığına kadar bir yükselişlerinin işaretini şimdiden vermiş oluyor. Yani zaten Merkez Bankası da kur beklentisini yukarı yönlü revize ediyor. Enflasyon beklentisini de yukarı yönlü revize ediyor. Ve bugünkü ekonomik koşullarda dolar TL kurunun 20-21 lira aralığına kadar yükselmesi sürpriz değil. Yani hiç kimse için sürpriz değil. Ve Bundan sonraki süreçlerde yeni kur atakları enflasyonla mücadeleyi zorlaştıracaktır. Ancak yatırımcı gözüyle baktığımız zaman evet şu anda 18 lira seviyesinde olan bir kur var karşımızda. Ben buradan dolar alsam işte 20-21 lira olacakmış, para kazanır mıyım? Hayır. Daha önceki yayınlarımızda sık sık ifade ettiğim gibi Euro dolar paritesi sert bir şekilde 20 yılın dip seviyesinde. Sterlin dolar seviyesi çok düşük seviyelerde. Altın ons fiyatı, gümüşün ons fiyatı zaten baskılanmışken altın, gümüş, işte euro, sterlin gibi yatırım araçlarının daha ön planda kalma ve yatırımcısına daha fazla kazandırma olasılığı çok güçlü. Ondan dolayı doları bir yatırım aracı olarak değil, bir ödeme aracı olarak görüyorum. Dolar kuru evet yükselişine devam edecektir ama bu doların değerlenecek anlamına gelmiyor. Bizim Türk lirasındaki değer kayıpları anlamına geliyor ama dolar TL kuru yükseldiği zaman eşittir diğer yabancı para birimleri ve altının, gümüşün gram fiyatı zaten otomatikman yükselecektir. Önemli olan paritelerin ve onsların bu sürece dahil olması. İşte pariteler ve onsların dolar TL kurundaki yükselişe dahil olmasından sonra işte euronun, sterlinin, gümüşün veya gram altının iki kat fazla getirisi olma olasılığını çok güçlü gördüğümü belirtmek isterim.
Hocam şunu da hatırlatmak istiyorum sevgili izleyicilerimize. Bizler bu yayını canlı olarak gerçekleştiriyoruz. Sorularınız olursa bizlere sorularınızı bırakabilirsiniz. Onları da sizler için cevaplamış oluruz. Hocam altınla ilgili sanıyorum Filiz Hanım, ekip arkadaşlarım onu tekrar ekrana verirlerse o soruyu da cevaplayabiliriz. Zaten ben de şimdi altın tarafına geçecektim. Hocam önce Çin-Tayvan gerginliğini sorayım size. Küresel olarak piyasaları nasıl etkiler?
Tabii ki.
Sonrasında da ons altın tarafında bir yükseliş gördük. Çünkü dün ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi Tayvan'a gitti. Dolayısıyla o tarafta acaba bir krizin eşiğinde miyiz? Acaba gerilim artıyor mu diye soru işaretleri oluştu. Ve güvenli liman olan altına talebin biraz daha arttığını gördük. Altında bir yükseliş gördük hocam. 1787 dolar seviyelerine geldi altın.
Evet.
Bugün de bir geri çekilme olduğunu söyleyebilirim. Şu an baktığımda 1782 dolar ekran fiyatı.
Evet.
Ekrandan bakıyorum hocam. Ons altın tarafında neler beklersiniz? Bir de izleyicimizin sorusunu da cevaplamamız açısından onu da ekrana alabiliriz tekrardan.
Şimdi gram altın yatırımcısını ben sürekli TL üzerinden işlem yapmaması üzerinde sık sık uyarılarım var. Ve özellikle gram altın 1000 lirayı kırdıktan sonra genelde hep alım yerleri beklenir ve gecikilir. Altın özellikle Mayıs ayında 900 lira seviyesinin altında bir rakam göremeyeceksiniz. Haziran, Temmuz, Ağustos 950 lira seviyesinin altında bir gram altın göremeyeceksiniz. Uyarılarımı ben sık sık burada da yaptım. Kişisel sosyal medya hesaplarımda da yapıyorum zaten. Çok Aşırı beklentiye girmemek lazım. Gram altın TL fiyatında tekrar 1000 lira seviyesinin altında kısa vadeli bir sarkma olabilir. Olabilir. Ama bu ne demek oluyor? 990 diyelim. Hadi 980 diyelim. Ama makas aralığından dolayı çok da düşük vermeyebilirler. Bence yatırımcı elini hızlı tutmalı. Çünkü bir sonraki ataklarda 1050, 1090, 1200, 1450 rakamlar bunlar. Gelecek olan rakamlar, öngördüğüm rakamlar bunlar. Ve böyle bir yataylaşma, böyle bir iyimserlik kesinlikle yatırımcının elini hızlı tutmasına işaret ediyor. 1050, 1090, 1200, 1450. Benim beklentilerim bu yönde. Tabii ki dolar TL kurundaki geri çekilmeler gram altını negatif yönde kısa vade için etkileyebilir. Ama ne kadar etkileyebilir? Dediğim gibi 980, 990 çok altını beklemeyin. Hüsrana uğrayabilirsiniz. Alım yönünde ilave için son bir fırsat verebilir. Ama ondan sonraki süreçlerde özellikle 1 Eylül tarihi itibariyle yatırımcısıyla şöyle bir iddiaya daha gireceğim. 1000 lira seviyesinin altında gram altın alamayacaksınız. Şimdi küresel piyasalarda altın ons fiyatı FED öncesinde 1720 dolar seviyesindeydi. 60-65 dolar civarında bir değer artışı oldu. FED sürpriz yapmadı. 75 baz puanlık bir faiz artırım yaptı. Ama büyüme rakamları kötü geldi. Teknik olarak resesyon oldu. Zaten baskılanmış olan, manipüle edilmiş bir altın fiyatı vardı ve dolayısıyla burada yükseliş trendi başladı. Daha sonra da savaş çığırtkanlığıyla yine para piyasalarını meşgul etmek isteyen bir sistem çıktı karşımızda. Efendim neymiş? Çin Tayvan'a vuracakmış, savaş çıkacakmış vesaire. Bunlar koca bir tantana, koca bir hikaye ve masal. Yapacak zaten yapar, söylemez. Aynı Vladimir Putin'in yaptığı gibi. Ve dolayısıyla bugüne baktığımız zaman da evet, yani jeopolitik riskler tırmanacak mı? Eylül ayı itibariyle ben bekliyorum. Çin-Tayvan arasında, İran-Afganistan arasında, Türkiye-Yunanistan arasında birçok ülkelerde böyle jeopolitik risklerin tırmandığını zaten göreceğiz. Sürpriz değil ama şu anda zamanı değil. Şu anda prova yapıyorlar, nabız yokluyorlar. İşte birbirlerine karşı tehdit, dış politikada biliyorsunuz böyle üstünlük taslama falan filan vesaire. Ama icraata baktığın zaman da bir şey yok. Öyle çok söylendiği kadar kolay şeyler değil bunlar. Tabii ki piyasayı manipüle ediyorlar. İşte 1780 doları kıran ons altının şu anda 1766 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Belki 1730 dolar seviyesine kadar teknik anlamda bir geri çekilme olacaktır. İnsanlar şunu sorgulamıyor. İnsanlara bir heyecan lazım. Özellikle sosyal medyada hafta sonu bir haber akışı geliyor ki sanarsınız ki dünyada savaş çıktı. İşte Sırbistan arasında, Makedonya arasında savaş çıkmış, Tayvan, Çin arasında savaş çıkmış, füze fotoğrafları paylaşıyorlar, videolar paylaşıyorlar. Efendim İran, Afganistan arasında savaş çıkmış falan. Böyle bir aksiyon arıyoruz biz sosyal medyada, bir genimizde var bizim zaten, bir aksiyon arıyoruz falan. Yani o ülkelerdeki vatandaşlığı o kadar bağlamıyor yani bizi bağladığı kadar. Öyle bir heyecanlı bir şeyimiz var. Muhabbet arıyoruz yani, bir adrenalin arıyoruz, böyle bir şey arıyoruz falan.
Ben de hemen sosyal medyadan uyarı yaptım. Arkadaşlar bunlar hikaye. Soğukkanlı olun. Yani olacak ve Eylül ayı itibariyle olacak. Şimdi değil. Bunlar prova ve duygularınızla varlıklarınıza yön vermeyin. Mantığınızla hareket edin. 1720'den 1780'e çıkmış olan bir ons altın veya 980 liradan işte 1030 lira seviyesine çıkmış olan bir gram altın var. Ve dolayısıyla da sakin olun. Yani burada bir şey yok. Ağustos ayında son bir şans doğacak dolar tarafındaki geri çekilmeyle birlikte. Bu sefer de hayda herkes diyecek işte altın fiyatları düşüyor mu, gümüş fiyatları tekrar düşüyor mu falan diye böyle bir haber akışı olacak. Hayır, yani bu son bir şans. Şans her zaman kalıcı olmaz. Vurur ve geçer. Şimşek gibidir şanslar. Bu şansı yakalayan yakalayacak. Ondan sonra ne olacak peki Eylül ayı itibariyle? Az önce telaffuz ettiğim rakamlar mesela gram altında işte 1050, 1090, 1200. Bunları böyle yukarı yönlü hareketleri agresif bir şekilde göreceğiz. Ama altın fiyatlarının Eylül ayı itibariyle şöyle bir özelliği olacak. Gümüş fiyatları da buna dahil. Şans vermeden, fırsat vermeden direnç seviyelerini kırarak gidecek. Yani bu yatay süreç, bu aşağı yönlü hareket birkaç ay sürüyor ama kazanca baktığınız zaman da bir haftalık kazancı böyle altın tepsiyle önünüze koyacak. Yani o kadar fırsat vermeden ben yükseleceğini tahmin ediyorum. Gümüşün ons fiyatı 20 dolar seviyesinde, 24 dolar seviyesi bekliyorum. 19 dolar seviyesinin altı zor görüyorum. İşte gümüşün gram fiyatı 11,5 lira seviyesi, 11-12 bandına gidiyor. Zaten Haziran ayında sizinle şöyle bir uyarı yapmıştık arkadaşlarımıza. Arkadaşlar Temmuz-Ağustos ayları tatil ayı, çıkın tatilinizi yapın, keyfinize bakın. Çünkü bant aralıkları belli. Bu bant aralıklarının dışında bir şey beklemeyin. 17-18 dolar TL kuru, 950-1050 gram altın TL fiyatı, 11-12 lira gümüşün gram fiyatı. Bu bant aralığında böyle yapacaklar, böyle yapacaklar. Bu bant aralıkları geçerli. O yüzden çok kasmayın. Keyfinize bakın. Eylül ayı itibariyle yeni zirveler zaten gelecek. Bol bol deşarj olun. Varlıklarınıza sahip çıkın. Ve şu anda ben Çin-Tayvan tarafındaki haber akışlarını tabii ki herkes gibi bizler de takip ediyoruz ama çok böyle incir kabuğunda olacak bir şey yok yani ortada. Sadece herkes birbirine karşı tehdit var, bir açıklama yapıyor. Ben seni vuracağım diyor. Amerika diyor ki ben de seni vuracağım diyor mesela. Herkes birbirine yüksekten konuşuyor böyle. Herkes bir kabadayı dilli birbiriyle konuşuyor. Dış diplomaside bunlar normaldir. Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi gitti. Uçağıyla indi. Görüşmesini yaptı. Hiç kimse kimseyi vurmadı. Herkesin keyfi yerinde yani. O yüzden duygularla değil mantıkla hareket etmek lazım. Tekrar aşağı yönlü bir hareket Ağustos ayı içerisinde bekliyorum. Ve dolayısıyla da bu final Bitecektir. Kampanya bitecektir. Ağustos yani 8. ay bu emtia piyasalarında, altın fiyatlarında son bir dönemdir. O yüzden son soruyu soran arkadaşa ben tekrar etmek isterim. 1000 lira seviyesinin altında kısa vade için sarkma ihtimali yüksek. Ama makas aralığından dolayı 1000 lira seviyesinin altında alır mısınız bilemiyorum. Ama inşallah alırsınız, umarım alırsınız. Ve aldıktan sonra da şunu asla unutmayın. Tekrar alım fırsatı verir mi? Bugüne kadar 900 lirayı beğenmeyen, 950'yi beğenmeyen bugün 1000 lira seviyesinin altında rahmet okuyor. Ve dolayısıyla ben de Eylül 1 itibariyle diyeceğim ki arkadaşlar 1000 lira seviyesinin altında gram altın alamayacaksınız. Siz bilirsiniz diyeceğim. Yine bir iddiaya gireceğim onlarla.
Hocam peki Borsa İstanbul tarafında biraz konuşalım mı? Dün hafif vardı, bugün artışla başladı.
Tabii ki.
Güne %0.65 yükselişle 2664 puandan başladı.
Evet.
Şu an baktığımda 2675 puanda %1.04'lük bir yükseliş olduğunu söyleyebilirim. Yükseliş devam eder mi veya o tarafta neler beklersiniz?
Evet. Biz borsa tarafta yol arkadaşlarımızla güzel bir hamle yaptık. 17.54'ten dolarımızı sattık. 18.56'dan euromuzu sattık. 2407 puandan borsaya girdik. 3 tane hisse senedi belirledik ve bu yükselişleri hamdolsun kaçırmadık. 2407 seviyesinden girmiş olduğumuz borsaya dün 2680 puandan çıkış yaptık. Ve güzel bir hamleydi. Şu anda %1 2676 puan seviyesinde. Ben tekrar buralardan bir kar satışı bekliyor olacağım. Ama yukarısı var, yani 2680-2700 dolar puan aralığı olarak belirlemiştik kendimize. Kısa vade için tekrar 2680-2700 buralardan kar satışı bekliyor olacağım. Ara ara fırsatlar gelecektir. Ara ara pozisyonlar, piyasalarda fırsatlar hiçbir zaman bitmez. Şu anda biz dövizimizi, altın ve gümüşümüze dokunmadık. Sadece dövizimizle, dolar ve euromuzla hamle yaptık. Ve dolayısıyla da bundan sonraki süreçlerde elimizde TL olduğu için bir hamle yapacağız. Onları yakında açıklarım zaten. Şu anda borsa tarafındaki bu kısa vadeli hamleye yapılan pozitif. Biraz daha uzun vadeye bakalım. Muhtemelen yıl sonuna doğru tekrar pozitif görünüm devam eder. Ama sağlam bir kar satışı gelmesi gerekiyor tekrar 2400 puanlara kadar. Oradan tekrar bir yoruma ihtiyaç var. Ama şu anda dolar kurunun bu kadar yüksek olmasına rağmen dolar karşısında borsa oldukça ucuz. Bana göre TL bazında oldukça ucuz bir borsa var karşımızda.
Hocam yani elinde TL bulunduranları bir fırsat mı bekliyor? Yani önümüzdeki dönemlerde elinde TL bulunanlar için bir açıklayacağınız durum mu olacak?
Evet, olacak. Son bir şans diyeceğim ben buna. Şimşek gibi gelip geçen bir şans olacak. O günü değerlendirenlere ne mutlu.
Ama dediğim gibi TL üzerinden işlem yaptıkları için ve sürekli düşük fiyattan sattıkları için, nefsini yeniledikleri için, yine al-sat yaptıkları için çok güzel bir şekilde kaybetmeye devam ediyorlar. Halbuki Merkez Bankası bankaların FX uygulamasını bitirdi. Yani al-sat piyasasını dünya genelinde bitirdiler. Merkez bankalarının derdi başka. Merkez bankalarının derdi sizin para kazanmanız değil. Kendileri enflasyonla mücadele ediyor, kendileri bir çıkmazda. İnsanlar hala büyük bir yanılgı içinde. Efendim ben dolarımı aldım ama şuradan sattım. Altınımı mesela 950'den aldım ama 1000 liradan sattım. Ne olacak şimdi? Ben gümüşümü 10.000 liradan aldım ama 11.050 liradan sattım. Ne olacak şimdi? Yerine koyamazsınız çünkü fırsat vermeyecekler. O yüzden özellikle 1 Eylül itibariyle yine kendi sosyal medya hesaplarımdan duyurusunu yapacağım. Eylül itibariyle en güzel oynayan kaybedecek.
Hocam sanıyorum ki o duyurunuzu bu kanal üzerinden de yapabiliriz yani.
Tabii ki.
Daha sonrasında buradan da arkadaşlarımızla, izleyicilerimizle paylaşabiliriz. O yüzden bizleri takipte kalabilirsiniz İslam Hoca'nın tüm açıklamaları için. Hocam son olarak size her zamanki gibi kripto paraları sorayım istiyorum. Çünkü çok soru geliyor. Az önce de hatta bir soru gelmişti. Hala varsa ekip arkadaşlarım onu ekrana da alabilirler soru duruyorsa eğer.
Tabii.
Ben yine de sorayım hocam. Bitcoin'de biz son birkaç günde geri çekilmeler gördük ama yine de bir hafif de olsa bir toparlanış olduğunu söyleyebilirim. Hocam önümüzdeki dönemde hangi seviyeleri konuşabiliriz veya toparlanma tarafına başladık mı artık? Özellikle Fed'i atlattık biz. Fed sonrasında sizce bir toparlanma geldi mi artık?
Şimdi özellikle şunu ben tekrar belirtmek isterim. Aynı emtia fiyatları nasıl manipüle edilmişse, baskı altında kalmışsa kripto paralarda manipüle ediliyor ve baskı altında bırakılıyor. Bu organize olmuş olan bir sistem içerisinde gerçek değeri olmayan bir fiyatlama içerisinde. Bunu neye göre söylüyorum? Dünyadaki kripto para yatırımcıların sayısına bakarak, burada dönen trilyon dolarlara bakarak bunu söylüyorum. Ve dolayısıyla burada çok büyük bir pasta olduğu için burayı manipüle etmek onların her zaman işine geliyor. 23.324 dolar seviyesinde %1.34'lük bir değer artışı var. Yatay, ne öldürüyor ne güldürüyor. Yatay sürecine devam ediyor. 24.000 dolar direnci önemli. 24.000 dolar seviyesi kırılırsa 27.000 dolar seviyesi var. Ancak kripto paranın bence yakın zaman içerisinde, yani şöyle bir aylık veya 2 aylık süreç içerisinde şöyle bir heyecan bekliyorum. Şöyle bir atak bekliyorum ben. Hiç kimsenin beklemediği anda yukarı yönlü bir atak gerçekleştirme ihtimali çok yüksek. Böyle bir sürpriz bekliyorum.
Manipülasyon piyasasından bahsediyoruz ve mantık olarak bunu görmemek lazım. Sistem olarak bunu görmek lazım. İnsanların malına çöktüler, çok büyük bir kar elde ettiler. Ancak yine insanların iştahını kabartmak için yukarı yönlü çok sert bir hareket yapacaktı. Tabii ki o zaman da herkes gördünüz mü uçuyor, kaçıyor falan filan böyle çok sosyal medyada yorumlar göreceğiz. Ancak eğer gerçekten bir yatırımcıysanız ve kendinizi yatırımcı olarak görüyorsanız, uzun vadeli bir yatırım aracı olarak bu piyasadaysanız ve ihtiyacınız olmayan miktarlarla sepet yapabiliyorsanız, sepet yapmak da önemli. Nasıl dövizde, emtialarda sepet yaptık, kripto paralarda da sepet yapabilirsiniz. Ve Bitlo'nun da son bir açıklaması vardı, sepet coin diye. Burada sepet yapmak, risk azaltmak, tek tuşla iş yapmak, riskleri dağıtmak veya ayrı ayrı coinleri alıp satıp masraf yapmaktan ziyade bu hamleleri de mutlaka yatırımcısının değerlendirmesi gerekiyor. Toparlayacak olursak kripto para piyasasında ben rakamsal değerlerin halen düşük olduğunu düşünen birisiyim.
Evet hocam, Bitlo'nun sepet token'ı demişken ondan da biraz ben şöyle izleyicilerimiz için bahsedeyim. Kripto para borsası Bitlo yeni ürününü çıkardı ve bu ürünün içinde birden fazla kripto para bulunuyor.
Evet.
Yani tek bir kripto paraya yatırım yapmak yerine aslında birden fazla kripto paraya yatırım yapmış oluyorsunuz ve dolayısıyla riski de dağıtmış oluyorsunuz. Örneğin tek bir varlığa yatırım yapınca ondan zarar elde edebilecekken yanında diğer varlık da bulunduğu için aslında onun gösterdiği artışla beraber diğerindeki zararınızı azaltmış oluyorsunuz. Yani riskinizi dağıtmış oluyorsunuz diyebilirim. Bitlo'nun sitesinden sepet token'la ilgili tüm detaylara ulaşabilirsiniz. Bu arada İslam Hoca'nın da YouTube'da bir videosu var. Sepet token'ları anlattı.
Evet.
İslam Hoca'nın YouTube kanalından da sepet token'larla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz diyeyim. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Her zamanki gibi şahane bir programdı.
Teşekkürler.
Her şeyi ele almaya çalıştık. Sevgili izleyicilerimiz, sizlere de teşekkür edelim. Tüm bu yayınlarımızdan çok daha kolay haberdar olmak için Paranfil YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz ve sosyal medya hesaplarımız var. Onları takip edebilirsiniz. Anlık olarak güncel bilgilerden haberdar olmak için görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Haftaya yine İslam Memiş'le beraber program gerçekleştiriyor olacağız. Onda da sizleri bekliyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz.